Baba, dadım gitmiş, bana bu mektubu bırakmış. Gideceğini biliyor muydunuz?
Yo, hayır, bilmiyordum.
Dadıma buradan gitmesini siz mi söylediniz?
Hayır yavrum.
Yalan söylüyorsunuz.
Zeynep!
Yalan söylüyor baba, çünkü dadımın gitmeye niyeti yoktu, gitmeyecekti, söz vermişti bana.
Bu şekilde konuşmaya hakkın yok Zeynep. Dadın...
Rica ederim Fikret.
Fakat...
Bizi yalnız bırak, lütfen.
Peki.
Evet, yalan söyledim sana. Haklısın. Dadına gitmesini ben söyledim.
Neden?
Kıskanıyordum. Çok seviyordun onu. Halbuki beni sevmeni istiyorum. Herkesten, her şeyden çok. Dünyada en çok arzu ettiğim şey bu. Ne olur sev beni.
İmkan yok buna.
Annenin yerini aldığım için mi?
Evet.
Yanılıyorsun. Hiç kimse bir annenin yerini alamaz. Belki de seni, anneni bu kadar çok sevdiğin için seviyorum. Çünkü bir zamanlar benim de annem vardı. Benim de saçlarım böyle, buklelerim bu kadar güzeldi. Annem onları böyle okşar, parmağına dolar, sonra yavaş yavaş çekerdi. İşte böyle. Ah! Canını mı acıttım?
Hayır, hoşlanmadım. Belki de siz saçlarınızı okşayan öz anneniz olduğu için hoşlanıyordunuz. Benim için böyle bir sebep yok. Lütfen dadıma haber yollayıp geri çağırtın. Sizden daha çok nefret etmemi istemiyorsanız tabii, müsaadenizle.
Çok, çok müteessirim Selma.
Onun namına özür dilemene lüzum yok. Zeynep senin olduğu kadar benim de çocuğum. Mezarımı görmek istiyorum.
Tuhaf. Yaşayan bir kadın için şahane bir mezar.
Zeynep'in üzülmemesi için her çareye başvurdum.
Dünyada hiç kimse benim gibi kendi mezarına çiçek getirmemiştir. Doğrusu her şeyi çok iyi düşünmüşsün. Beni kızımın kalbinden silmek, yok etmek için ne lazımsa yapmışsın. <laughs> Hatta bir mezar bile. Mezarıma bu kadar itina ettiğin için teşekkür ederim sana. <laughs> Çok, çok teşekkür ederim. <laughs>
Selma! Rica ederim.
Sus! Sus diyorum sana! Çekil git buradan, çekil annemin yanından! Bir mezarın başında dua eder insan, ağlar ama gülmez. Sen gülecek, alay edecek kadar kötü kalplisin. Seni sevmeye karar vermiştim, sevmeye çalışacaktım. Annemin mezarı başında gülmekle her şeyi yıktın. Şunu iyice aklına koy, bir daha bana sokulursan, saçımı okşarsan kendimi öldürürüm. Çekil git buradan, annemin mezarına yaklaşma. Hiç kimseden etmediğim kadar nefret ediyorum senden, anlıyor musun? Çekil git buradan, git!
Selma! Selma! Selma!
Rica ederim. Yalnız kalmak istiyorum.
Zeynep! Bir dakika açar mısın yavrum? Zeynep!
Ne istiyorsun?
Seni buraya getirirken odana girmemek için vermiş olduğum sözü unutmuş değilim.
O halde?
Selma, çocuktan evvel bizim anlaşmamız lazım.
Bunun imkansız olduğunu biliyorsun. Söyler misin bana? Niçin getirdin beni buraya, neden?
Zeynep'le beraber olman için ihtiyacı vardı sana.
Saçma! Bana ne kadar ihtiyacı olduğunu gözlerinle gördün. Kendin için getirdin beni buraya. İntikam almak için. Yıllarca deli gibi özlediğim yavrumun bana bir yabancı kadın gibi, bir üvey anne gibi davranışını görmek istedin. Nasıl ıstırap çekiyorum gör işte!
Bu şekilde konuşmayı bırak artık, rica ederim.
Hangi birini anlatayım sana? Kollarım yavrumu bağrıma basmak arzusu içinde sızlıyor. Kalbim dayanılmaz bir acıyla dolu. Dile kolay. Tam 13 sene! Her çocuk görüşte hıçkırarak ağladım. Her aklıma gelişte dünyamı unuttum.
Çektiğin bu acılara bir son vermek istiyorum artık.
Çok iyi kalplisin ama bu sefer mağlup olmayacağım. Onu senin elinden almak için her çareye başvuracağım.
Peki, gidip onunla konuşacağım. Ne pahasına olursa olsun ona hakikati anlatacağım.
Yok, anlatamazsın, korkarsın. Çünkü hakikati öğrenince Zeynep'in senden nefret edeceğini, onu kaybedeceğini biliyorsun.
Öyle mi zannediyorsun?
Onun hakkında her şeyi biliyorum artık. İzmir'deki kazayı yazan gazeteyi pardüsünün cebinde buldum baba. Gazetede yüzlerce defa okudum. Barda şarkı söyleyen kötü kadının biri o.
Zeynep!
Evet, kötü kadın baba, adi bir şarkıcı. Buna rağmen onu bana anne olarak getirdin. Annemin yerini alması için nasıl yaptın bunu, niçin?
Beni dinle Zeynep!
Hayır, dinleyemem. Bu evde bir dakika daha kalmasını istiyorum. Annemin tertemiz hatırasını bu kötü kadının kirletmeye hakkı yok, gitsin buradan.
Hiçbir yere gidemez!
Öyleyse ben giderim baba.
Zeynep dur diyorum sana!
Bırak beni, kötü bir kadın o.
Zeynep sus!
Kötü kadın.
Sus diyorum sana!
Kötü kadın baba.
Hayır! Ah, vurma! Rica ederim vurma! Yavrum, yavrum!